Soykırımcı İsrail Gazze'yi topyekün işgal planını onayladı. Savaş kabinesi Gazze'deki işgalini bitirmek için de 5 şart sundu. Hamas'tan soykırımcı İsrail'in işgal kararına yanıt gecikmedi.
Binlerce insanı katledip geride kalanları da açlığa mahkum eden soykırımcı İsrail, Gazze'yi tamamen işgal edecek. İsrail Güvenlik Kabinesi soykırımcı Netanyahu'nun Gazze'nin tamamını işgaline yönelik önerisini onayladı. Yeni katliamlara kapı açacak skandal kararı İsrail Başbakanlık Ofisi 10 saat süren toplantının ardından duyurdu. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Yediot Ahronot'un aktardığına göre Güvenlik Kabinesi toplantısında işgal kelimesi kullanılmadı. Bunun yerine kontrol ifadesi tercih edildi. Gazeteye konuşan üst düzey bir İsrail yetkili, niyetimiz Gazze'yi işgal etmektir ancak resmi belgelerde ve açıklamalarda hukuki nedenlerle kontrol ifadesini kullanıyoruz dedi. Öte yandan kararda Gazze'deki işgali bitirmek için 5 şart sunuldu. Soykırımcıların ilk şartı Hamas'ın silahsızlandırılması oldu. Diğer şartlarsa rehinelerin iade edilmesi, Gazze şeridinin tamamen silahsız hale getirilmesi, İsrail'in Gazze şeridinin tamamını kontrol etmesi, Hamas ve Filistin yönetimine alternatif olacak sivil bir yönetimin kurulması. Hamas'ın kesin bir dille reddettiği bu şartlar, işgalin bitirilmesine yönelik değil katliamlara bahane olarak sunuluyor. Öte yandan kabine toplantısında skandal karar öncesi kavga çıktı. Genelkurmay Başkanı ile bakanlar birbirine girdi. Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir, rehinelerin hayatını tehlikeye attığı gerekçesiyle işgal planına karşı çıktı. Muhalefet lideri Yair Lapid ise kararı daha çok felakete öncülük edecek bir felaket olarak tanımladı. Soykırım destekçisi bakanlar Itamar Ben-Gvir'le Bezalel Smotrich ise anlaşma yaparsak yenilgi olur diyerek savaş çığırtkanlığı yaptı. Toplantı öncesi ABD basınına konuşan Gazze kasabı Netanyahu, Gazze'yi ilhak etmeyi veya yönetmeyi düşünmediklerini öne sürdü. Dünyanın gözü önünde işlenen katliamlara rağmen soykırım yapmadıklarını iddia etti. İsteseydik tüm Gazze'lileri öldürebilirdik dedi. Öte yandan Hamas'tan soykırımcı İsrail'in topyekün işgal kararına cevap gecikmedi. Açıklamada işgal planının müzakere sürecine indirilmiş bir darbe olduğu vurgulandı. Netanyahu'nun esirleri umursamadığı belirtildi. İsrail ordusu için saldırıları genişletmenin bedeli ağır olacak denildi.